Selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben idare eder işte. Ne kadar iyi olabilirsem. Bugün iki tane klan savaşım var. 4 inşaatçım boşta. Bir tane de şeyim boştu. Araştırmam. Önce acaba yükseltmemi mi bassaydım? Şeyimi alacağım. Önce şeyi kullanayım. Çünkü iksir ürünüm var altın bilette. Bunu kullanacağım. Keşke duvar basıp böyle kullansaydım, neyse. Buradan bir altın bileti boşaltacağım. 2 günü falan var. İnşaatçıları dolduracağım için daha şey olmayabilir. Vaktim olmayabilir boşaltmak için. Buraya gelip 6 milyona tomruğu basacağım. Çünkü bunları zaten fazla kullanmıyorum. Tomruğu bastım. Önce kuşatma makinelerini bitireceğim. Sonra askerlere geçeceğim. Şimdi daha ne yapsam? 15 milyon duvar mı bassam? Ne basabilirim 15 milyona? Büyük koruyucu basabilirim. Bir bakacağız. Şimdi burada şeyleri toplayacağım. 2 inşaatçı şey alayım. Bunları alayım. İnşaatçı kitabı. 2 inşaatçı şeysi. 6 duvar yüzü alayım. Bir araştırma iksiri. Şuradan bir elmas alayım. Şu gidip birer tane şunlardan satacağım. Ya da birini satayım. Güç iksirinden 2 tane satsam mı? Bir tane sattım. Bundan da bir tane sattım. Güç iksiri zaten gereksiz. Kullanmıyorum. Bir tane şey alayım. Yani kahraman şey alayım. Ödülleri topladım. Bir tane daha toplama şeyim var. Ne alsam bunun yerine? Altın ürünü alırsam bence altın ürünü kasılır ya. Altın ürünü almaya gerek yok. Altın ürünüm var zaten ayrıyetten. 100 elmas alacağım. Topladım. Bu kadar. 418 oldu. Acaba diyorum şuradan bir şeyler satıp kendime gidip bir inşaat kitabımı alsam. Mantıklı olabilir aslında. Bunlar ne kadar? 50 elmas. Çok aradayım şu an. Şu güç iksirlerini satsam acaba bilemiyorum ya. Satayım güç iksirlerini. Bir tane kalsın. Bunları satayım. Kaç yapacak? 40 mı yapacak? 80 yaptı. Şimdi bunları satınca 488 oldu. İnşaatçı tarafında elmasım var mı? Yok. Hiçbir şey yok mu lan toplayacak? Çok kötü ya. Duvar yüzüklerini kullansam 3 tanesine bir tane basılıyor. Bir tane daha basabiliyor muyum? Basabiliyorum. 5 elmas falan. Basayım ya. 2 tane duvar bastım. Büyülü öğelere geldim. Kalan duvar yüzüğünü birini satacağım.
493 oldu. Bu bir tane şeyi satayım. Güç iksirini. Zaten ordum full oluyor. Gerek yok ona yani. 500 oldu. 500'e gideceğim. Bir tane taşla şey alacağım. Kahraman kitabı. 500 elmasa kahraman kitabını aldım. Koruyucuyu basacağım. 10 milyon bastım. Koruyucuyu da bitirdim. 2 seviyesi kaldı koruyucunun. Okçu Kraliçenin 4, Barbar Kral'ın 8. Savaştan sonra Barbar Kral'a basarım büyük ihtimal. Hazine var mı? Hazine boş. Şunu toplayayım ganimet arabasını. Burası boş değil mi? Burası da boş. Her şeyi silip süpürmüşüz ya. Şimdi 4 milyona bir tane bundan mı bassam? Bence 4 milyon 80'e bir tane bundan basabilirim. Daha ne var? En pahalı ne var? Bomba kulesi var 4 milyon 800'e. Bomba kulesini basayım. Altın ürünü kullanacağım. Ki şu inşaatçıları doldurayım diye düşünüyorum. Ama biz klan savaşını yapayım, ona göre bakacağım. Ordum tamam mı? Şey alacağım. Bütün ejder yapacağım. Ejder saldırısı. Şampiyon yürütüp ejder saldırısı yapacağım. Buna ne verebiliriz? Buna elektro veririz. Elektro kuşu verelim. Şey yok zaten. Tek boynu da yükseltmedi. Onun süresi ne kadar? Onun süresi çok. Şimdi ordu tamamsa şunu silip onun yerine şey alalım. Görünmezlik. 3'e de bunu alalım. Hı. Şimdi gidip 2'ye saldıralım. Rakibe nasıl saldıracağım bir bakayım. Güzel köy. Güzel belediye binası 14. Sağlam bir köy. Buradan girelim şu alt taraftan. Topun oradan. Kaya saçar, kartal top alırım. Bir tane hava patlatıcı alırsam güzel olur. Direkt saldıra bastım. Ki büyük ihtimal üçlerim. Şöyle kaya saçar vurmasın. Bir kere daha vurmasın yani. Atayım görünmezliğe. Şu inşaatçılar şey yapıyor, zorluyorlar çünkü hani şampiyon vuruyor, onlar öldürüyor. Biraz saçma konuşuyorum. Neyse, olur böyle şeyler. Şampiyon güzel yürür. Şey özelliği duruyor zaten. Kartal topunu da basacağım çünkü hani kartal topunun canı da fazla hem. Oyalanmasın fazla. Aşağıya gitseydin güzeldi. Yukarıya mı gidiyorsun? Tamam, o da olur. Ölecek ha, canı bir. Canı çok az.
Topu da alsın. Zaten burada bunun işi bitti. Şurada güzel iki tane hava saldığı şeyini almış. Hava patlatıcısını almış. O güzel oldu. Şimdi bunu şuradan bırakırsam, kullanırsam iki hava savunması gider mi? Gider. Çok güzel. Kaya saçarın olduğu yerden şöyle salıyorum ordumu. Barbar Kral. Büyük koruyucu. İki tane de şöyle Barbar Kral'ın yanına atacağım. Zeppelin ayarladım. Nasıl göndersem? Çapraz mı göndersem? Şuradan göndereyim. Büyük koruyucudan çıkarken basarım. Büyük koruyucuyu bassam mı? Biraz daha beklesem mi? Basayım gitsin ya. Barbar Kral'ı bastım, o da cehennem onu öldürmeden. Onları aldılar. Bence şuraya kullanayım öfkeyi. Çünkü orada tekli cehennem falan var. Hızlı çıkarlar oradan belki. Şu an bu savaş birazcık değişik. İnşallah üçleriz. Şurası sıkıntı. Şu eleman çok sıkıntı bizim için. Üçlerim galiba ya. Ve büyük zor olduk bu arada. Üçleyemedik. Niye böyle oluyor abi ya? Gayet de güzel. Şampiyonu düzgün yürütememiş olabilirim belki.
Rezil olduk baba. Rezil olduk baba.
Sağlık olsun. 2'de kalmışık. Rakip zaten saldırırsa zaten büyük ihtimal yener de. Orduyu istedim tekrardan. 5'i fullleyeyim değil mi ama? 5'i artık fullleyeyim. Bir zahmet 5'e 3'lük atayım. 5'e giriyorum. Nereden girsem? Değişik düzenleri var ha. İlk defa görüyorum böyle düzenleri. Şuradan mı girsem? Buradan mı girsem? Buradan gireyim. Belki iki cehennem alırım. Attım şampiyonu. Şöyle kullandım bir tane görünmezlik. Yalnız belediye binası 13 üçleyemezsem rezil olduk. Bu videoya büyük iki tane görünmezlik attım. Eğer üçleyemezsem bu videoyu atmam büyük ihtimal. Rezilliğe gerek yok. <laughs> İki tane görünmezlik boşa gitti orada. Yanarım ona yanarım. Kartal topuna değil de cehenneme gitseydin keşke. Değişik yerlere gitmeyi seviyor eleman. Kullanayım özelliğini. Şurada bir tane daha attım. Klan kalesi çıktı. Ama klan kalesine yakalanmayız herhalde değil mi? İnşallah. Bir tane kartal topu kaya saçar al.
Aşağı in lan. Uğraştığı şeylere bak ya. Şuraya Barbar Kralı bakayım. Bunların hepsini buradan göndereyim. Okçu Kraliçeyi şuradan bırakacağım. Özelliğini kullanacağım. Hiçbir tane hava savunmasına denk gelmedi. Rezillik ya. Vallahi rezillik. Arkasından zeplini attım. İnşallah üçlerim. Üçleyemezsem zor olduk. Özelliğine bastım. Koruyucunun. Şurada bir yere inşallah şey yoktur. Hortum yoktur. Öfkeyi de kullandım. Belediye binası düşer. Barbar Kral güzel, Barbar Kral güzel gidiyor oradan. Ordumuz güzel. İnşallah erimezler. Az önce niye ikide kaldım ben ya? Allah'tan tekte kalmadık biliyor musun? Barbar Kral'ın özelliğini kullandım. Güzel tertemiz bir 3 yıldız geldi. İlk köyde üçleseydim çok güzel olacaktı. İlk köy sıkıntı. Amma değişiksin ha büyük koruyucu. Oğlum vuramıyorum lan, bu hiç hasar veremiyor. Neyse güzel üçledik ya. Kaç yıldız olduk? 74 mü? Bir yıldız. O bir yıldızdan savaşı kaybedersek çok üzülürüm. Neyse sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi ne yapacağız? Yükseltmelerimiz var. Altın ürününü kullansam mı bilemedim şu an, biliyor musun? Şimdi bunu kullansam kullanayım hadi lan. Video için hep şey, her şey video için. Neye basayım? Bir tane buna basayım. Bir tane Tesla basayım. En pahalı bunlar zaten değil mi? İnşaatçı kulübesi var 5.6 milyon. Bu mu? Buymuş. İnşaatçı kulübelerini şu an bir seviye verdik zaten. Onu o yüzden pek önemli değil gibi. Önemli aslında lan düşününce. O zaman birkaç duvar basayım. 5.6 milyona da şey bunu basayım. Yok, hava savunması bitecekmiş yarın sabah. Zaten kalkanım falan var. Saldırı yapacağımı düşünmüyorum. Ben direkt bunu basayım 5.6 milyona. Şeyi kullansam mı? Şunları. Yarın sabah kullanırım. O şeyler biter. Hava savunması biter. Bütün inşaatçılarım doluyken basarım. Ne olur ne olmaz. Risk atmayalım. Hazinem boş. Ve 6 milyonum kaldı. Bunu da yarın harcarım zaten. Büyük ihtimal inşaatçı kulübesi basarım yine. Videoluk bu kadardı dostlar. Lan şey var lan. Bunlar var. Bunlara diğer videoda bunları harcarız. 18.000 biriktirdim. Pek bir şey yapmaz ama olsun. Yine sarar. Belki. 15 dakika olmuş lan videoda. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle, bay bay.